Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çatıya çıktım, kimsecikleri yok, kuşları açmışlar. Bu arada bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Gerçek anlamda egemen olduğumuz günleri dileğiyle inşallah. Artık eskisi kadar gerçek anlamını yitirmiş gibi duruyor. Evet. Biz kuşçuluğa dönelim. Çatıya çıktık. Kuşlarımız açık demiştik. Şimdi yeni kuşlar, kaçaklar, köçekler var mı? Önce onlara bir bakalım. Sonra önümüzdeki action'lara bakacağız arkadaşlar. Geçen yakaladığımız bir tane Mardin vardı. Bayağı bir cüsseliydi. Kanatlarını açmış göstermiştik amcaoğluyla. Onu duydum zaten, kaçırmışlar. Bize yar olmadı. Şu yavru var. O hediyeydi zaten. Diğer Mardinleri de Ali, şey Ali neydi ya? Serhat birilerine hediye etmiş sanırım. Bakalım bayram kaçağımız olacak mı? Biraz rüzgar çıktı ama hava normalde sıcak. Geçen hafta bayağı kış, kış günü yaşamıştık. Evet, şöyle Yalvar yakar kardeşler de bayrağını asmışlar. Ama kendileri yok şu an burada. Şöyle kuşlarımız mutlu mesut. Aha kaçak. Nereye gitti? Aa orada. Kuyruksuz bir şey. Evet, videoyu açtık. Kaçak, ilk kaçağımızı gördük havada ama yüzümüze bakmadı. Nereye gitti o ya? Güneşten bakamıyorum ki. Bizim kuş şu tarafa gitti ama İnşallah gelir. Vay be. Videoyu düzenlerken iyice bakarım ama şu an gözlerim yaşardı, bakamıyorum.
Ha, orada da bir Mardin mi ne? Son sürat gidiyor. Hop atmadı. Sanki bir kaçak yakalayacakmış gibi his var. Arkadaşlar yukarıda bir tane baska var. Aha bir kaçak daha. Hadi gel. Kuşların da uçacağı tuttu. Kuşları doyurmuşlar. Hadi gel. Kuşlar indi, kaçak inmedi değil mi? Arkadaşlar baska inmiş, ben bizim baskaya benziyordu. Kuşları ürküttüm, kalktı gitti. Sonradan jeton düştü. Bizimkisi burada. Onun ayağında markamız var. Şuna benziyordu. Ben bu zannettim. Havalanınca gördüm ki o markasız, biraz daha küçüktü bundan. Elimle kovdum, iyi mi? Millet kuş uçurmaya başladı. Kaçaklar gelir herhalde ama geleni de biz kovuyoruz. <laughs> Şaka gibi ya. Millet kaçak bulamıyor, biz kaçak kovuyoruz. Arkadaşlar baska geldi. Ben kamerayı açana kadar indi. Ama ama yukarıda şöyle görebilir miyiz bilmiyorum ama ya bizim kuşlar yeme bakmıyor. Nasıl yapacağız? Kuyruğu gördük. Kuşları yukarı çıkarsak. İşte çatıya çıkın, çatıya. Kaçak yukarıda. Ha? Çık oraya. Çatıya çıkın. Ya bak uçmayan kuşlar uçuyor. Çatıya çıkın.
Allah sizi davul etsin. Tina ile çatıya çıkmıyorlar ya. Bir tane şu var, o da inmiyor zaten sabahtan beri. Bu mu ya? Herhalde oydu, kalktı. Ulan baskayı kaldırdık yine ya. O muydu, bizimki miydi? Bizimki galiba. Marka var mı ayağında? Abi kaçak daha. Tip. Allah'ım ya. Nereye gidiyor lan? Sarı kafa tip. Bizim kuşlara takıldı, gel. Bu kuşlar da aldı başını gidiyor. Kırmızı baskayı postaya eş vurmuşlar. Daha doğrusu eş almış. Bizimkiler de karışmıyor. Postayla takılıyor. Sonra posta onu götürecek, bırakacak uzaklara, rahatlayacaklar. Tip de gitti değil mi? Yo, şurada mı? Sana bizim tip. Bu tip de gitti ha. Vay arkadaş. Baska nerede? Tip gitti, baska nerede? Baska yukarıda olabilir. O demin kalkan bizim baskaydı herhalde. İndi mi lan o namussuz? Ha şu. Onun tıpkısının aynısı kaçak. Olacak şey değil ya. Tip de güzeldi ama bizi kendi tipine yakıştıramadı sanırım. Olacak olacak. Şeytanın bacağı alçıya alınacak. Şimdi kuşlar yukarı çıkmıyor. Kaçak yukarıda. Kuşlar tok. Yeme bakmıyor. Kısacası işim çok zor. Mardin geldi, az önce gördüm kuyruksuz olan. Hadi hadi. Al sana yem al.
Kuşlar girmesin diye kapıyı örttüm ben. Bunlar öyle bir namussuz. Şimdi lazım olacaklar zaman. Hadi. Yahu gel buraya, nereye gidiyorsun? Bizim kuşlar yeme bakmıyor ki. Kuş tur atıyor. Hadi. Oraya mı attı acaba? Dama attı mı? Demin de dolanıyordu. Dama atmış olabilir. Kuşlar yeme bakmıyor ki bizim kuşlar. Aa, burada. Kuş şimdi orada ürkmesin. Ya da kümesi açayım ben ya. Belki kümesi görüp gelir. Bir dakika, kümesi açalım. Bunu Mardin'i çıkarsak. Şu, şu Mardin'i çıkarayım. Kanadın yok ama Mardin'sin. Aha, kuş içeri girmiş o biri. Aa. <laughs> Arkadaşlar. Uf, karanlık oldu ama gökte ararken yerde buldum. O bir baska içeri girmiş, haberim yok. Ben demin kapatırken bunu kapatmışım. Dur bunu önce bir kafese atayım. <laughs> Şak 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 sayın seyirciler. Mardin indi mi lan? Aa, Mardin orada arkadaşlar. Kafayı gösterince içeri girmiş, haberim yok. Dur, şunun kapısı neredeydi? Şurada bir kapı vardı. Geç. Kaçağı yakaladık beleşten. Orada yem var, ye yavrum. Heh, dur. Şu, şu Mardin'de sıra. Hadi bakalım, tamamlayalım. Hadi yabaniler yesin bari. Gel. Gel, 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 gel. Aşağı atlasa daha kalkamaz bu da büyük ihtimalle. Şu kuşları oraya kovacağım. Şimdi bunlar uçup gidecek. Şu beyaz Mardin vardı. Ben şu Mardin'i çıkarayım dedim. En azından Mardin görsün. Belki cinsiyetleri tutarsa gelir eş olmaya. Hadi git.
Bak tam senlik Mardin bak. Bak rengin, renginiz de uyuyor. Bizimkisi erkek miydi bilmiyorum ki. Heh, heh, heh. İşe yaradı vallahi. Vallahi işe yaradı Mardin taktiği. Bakıyor aşağıya. Bu arada çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Al. Bol kepçe bol gel. Kuşlar tok, yeme bakmıyorlar ki. Şuraya bak. Ulan Ahmet, ulan Ahmet. Benden önce Ahmet yukarıdaymış. Hadi yanaş. Hadi çiftleyelim ya. Uzun süredir iki kaçak birden yakalayamıyoruz bir. Bırak ikiyi, biri yakalayamıyoruz. <laughs> Evet, evet yanaş. Bak arkadaşların yemiyor. Gel yalnız, yalnız, yalnız bırakma. Dilim damağım kurudu. Güzel bir kuş ama takla da atıyor. Hem Mardin hem takla atıyor. <laughs> Neyse o rahatlasın. Bu tarafa doğru geliyor. Ben o şu bir tane beyaz var. Beyaz da çıkarayım, kanat sesini duyarız. Su çıkaralım. Ayağıma takılmasa akıl etmeyecektim ha. Hayvan susuz olabilir. İlaçlıymış su, o yüzden fazla dökmeyelim. Daha ne yapayım aga? Kaçak için yapılması gereken her şeyi yaptım. Bir kepçe kaldı. Kepçeyle de oraya yetişemeyiz zaten. Evet bakalım ikinci kaçağımız olacak mı? Birinci kaçağımız arkadaşlar. Şu an kafeste göstereceğim. İnşallah bu da gelir, yakalarız. İkisini birlikte göstermek nasip olur bize. Bu arkadaş susamış. Ama inemiyor. İnecek inşallah. Hadi ya. Yeme de tepki veriyor.
Sırf falan yok. Bezelye varmış. Boş ver bezelyeyi. Ha lan kümesi de açtık. Daha ne istiyor? Sopa mı koysak oraya? Kereste olsa oraya kereste dizerdik gelsin ama kerestemiz yok. Boru vardı bir ara. De hadi kardeş. Şu kamerayı şuraya bırakıyorum. Çekiyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar şuraya rampayı yaptım. Şimdi kuş o tarafa giderse, eğer inmeyle ilgili bir problem varsa o rampadan iner. İnşallah rüzgar ondan önce indirmez o rampayı. Bakalım taktik işe yarayacak mı? Sunta kısa geldiği için kasa yerleştirdim ama rüzgardan korkuyorum. Hadi git oraya. Evet, evet yapabilirsin. Ona gerek kalmadan <laughs> atlayacak şimdi. <laughs> Zaten action, action olmuş oldu. Action izliyoruz. Fazla yaklaşmak istemiyorum. Hadi git rampaya, git rampaya. Heh, hadi biraz daha. Biraz daha. Tamam. Ama sakin. Sakin, hadi kay oradan. Hadi bugün yirmi üç Nisan. Neşe doluyor insan. Çocukluğun aklına gelsin kay. Lan geçti gidiyor ya. Dur oraya yem atayım. Şeyin üstüne. Kümesin üstüne yem atayım. Dostum bak şu rampadan kayacaksın. Hiç mi sahibin sana öğretmedi? Hiç mi seni parka götürmedi? Bak dolu, dolu yem. Bak şuradan kayacaksın böyle. Zzz, tak. Gördün? Heh, orası. Evet, evet, evet. Bak.
Onu senin için yaptım. Bak su. Bak. Bak sana su getirdim. Bak bunun adı su, içiliyor. Daha ne yapayım? Yani arkadaşlar daha ne yapayım yani? Benim gibi acemi bir kuşçu bunları akıl edip yapabiliyorsa ne yapayım daha? Kuş salak çıktı. Şimdi oradan direkt kayardı aşağıya. Ben bizim kuşlardan korkuyorum. Uçup kalkacaklar. Kümesin üstüne gitmeleri gerekirken. Heh. <laughs> Abi kaçak daha. Ama şu an ona kuş gösterecek şeyim yok. Ya kaysana oradan mübarek. Bak sevgili arkadaş. Senin çocukluğunda böyle şeyler görmemiş olabilirsin ama yeniliklere açık olman gerek. Heh, oradan kayacaksın, aşağı kayacaksın. Şu oradan böyle kayacaksın. Kuşun da salağı bize denk geldi ya. Tamam atlayamıyorsun. Serte girmişsin. Takladan inemiyorsun. Anlıyorum. Ama dostum sana rampa yaptım ya. <laughs> Videonun başlığı ne olsun? Aptal kuş rampayı fark edip inebilecek mi? Rampa kullanmasını öğrenebilecek mi? Süper oyunlu Mardin rampayı kullanıp aşağı inebilecek mi? İlk videomuz. Kuşları uçurabildik mi? dört milyon üç yüz bin izlenme. Videoda ne var? Tuncay var. Hadi. Bir, bir adım at oraya. Evet. Evet. Evet, yapabilirsin. Allah seni davul etsin emi. Lan oğlum bir adım atacaksın. O kendiliğinden seni aşağı indirecek zaten ya. Harbi salak mısın sen ya? Kuş beyinli. Hadi utandır beni hadi.
Hadi rampadan in de utandır beni hadi. Oğlum sen o rampayı kullan in. Ben de eşek gibi anarmazsam eşek olayım. <laughs> Eşek gibi anaracağım lan. İn o rampadan. O rampayı kullan in. Seni yakalayıp yakalamam önemli değil. <laughs> Şu posta oradan bir inse de. <laughs> Posta da tam inecek adam ya. Bir tane kuş inse gösterir de.